Otomatik gergi makinasının ana bölümleri ard arda dizilmiş kalıplar, bunları taşıyan konveyör, sürücü grubu, germe kontrol grubu ve kurutma grubundan oluşmaktadır. Tüm bu donanım 24 voltla çalışır. Tüm işlem içindeki elle yapılan tek bölüm derilerin kalıplara mandallanmasıdır. Bu yüzden işçi sayısı makinenin üretim kapasitesini belirler. Üretici isteğine bağlı olarak gerekli germe ayarı milimetrik olarak yapılabilir. Konveyör hareketi motor, redüktör, yaprak dişli ve zincirden oluşan sistemle ileri geri olarak sağlanır. İlerleme bir pedalla manuel olarak veya iki zaman ayarlayıcıyla otomatik olarak kontrol edilebilir.